Çanakkale Savaşları dünya tarihinin akışını değiştirmiş ender savaşlardan birisidir, olaylardan birisidir. Çünkü Çanakkale Savaşı'ndan sonra, Çanakkale Muharebelerinden sonra Türk milletinin zaferiyle tarih yeniden yazılmış ve tarihin, dünya tarihinin akışının seyri değişmiştir. Bu kadar önemli bir olaya şahitlik etmiştir bu topraklar ve bu topraklara büyük bir kahramanlık destanı yazılmıştır. Çanakkale Geçilmez destanını yazan kahraman Türk evlatları burada kimi şehit olmuş, kimi gazi olmuş ama vatanını, toprağını korumayı bilmiş, bayrağını, namusunu, kutsal değerlerini korumayı bilmiştir. Ve biz de bugün bu topraklar üzerinde bağımsız ve özgür bir şekilde yaşıyorsak onlara borçluyuz. Onları rahmetle anıyoruz. Tabii işte Çanakkale ruhu dediğimiz vatan, millet, bayrak, kutsal değerler söz konusu olduğunda candan vazgeçilebilen, en sevdiğinden, en değerlinden vazgeçilebilen bir ruh hali olan Çanakkale ruhu işte bu topraklara doğmuştur. Biz de bu yüksek ruhu, bu büyük ruhu, Çanakkale'de oluşan bu ruhu gelecek kuşaklara aktarmak ve bu topraklar üzerinde her zaman var olduğunu hissettirmek için çalışmalar yapıyoruz Tarihi Alan Başkanlığı olarak. Bunlardan bir tanesi de Çanakkale Savaşları takvimi. Çok özel bir ekiple, çok özel arşivlerle birlikte çok büyük emeklerin ortaya konduğu bu takvim gerçekten çok beğenildi ve her Takvime sahip olan, okuyan kişinin kendini bulduğu, duygulandığı, o günlere gittiği, bu vatanın nasıl vatan yapıldığı, bu toprakta nasıl vatan yapıldığını daha iyi düşündüğü, belki de tefekkür ettiği bir takvim haline geldi. Aslında biz bu da sadece bir takvim diyemeyiz. Çünkü bu takvim aynı zamanda bir kitaptır, bir hatıradır. Çok özel arşivlerin, çok özel fotoğrafların yer aldığı bir çalışmadır. Dolayısıyla hem masamızın üzerinde bir takvim işlevi görecek hem de bittikten sonra da, çünkü ona hiç kimse yapraklarını koparmaya kıyamıyor. Kitap halinde gelip kütüphanesinde, dolabında hatıra olarak gelecek günlerde tekrar okumak için saklayabilecek bir durumda oluşturduk biz bunu. Çanakkale bu milletin kalbidir. Çanakkale dendiği zaman Türk milletinin kalbi başka bir atmaya başlar. Daha bir heyecanlanır. Tabiri caizse Çanakkale dendiği zaman Türkiye'de akan sular durur. İşte biz de bu kadar önemli olan Çanakkale'yi, Çanakkale destanını, Çanakkale kahramanlığını daha iyi anlatmak, daha iyi tanıtmak, gençlere daha iyi aktarmak için de bu çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Çanakkale Savaşları takvimi birçok makamda yerini aldı ve her makamına gelen, çalışma ofisine gelen insanın o takvimi görünce daha çok motive olduğunu biliyoruz. Daha çok çalışması gerektiğini hissettiğini biliyoruz. Tabiri caizse bu takvim insanı kendine getiriyor. Vatana ve millete olan çalışma azmini daha da arttırıyor. Ve Çanakkale'yi daha çok düşünmemizi, daha iyi anlamamızı sağlıyor. Biz bu takvim sayesinde Çanakkale'ye olan ilginin arttığını da görebiliyoruz. Çünkü bu takvimi gören, o yapraklarını okuyan, o olayları, o kahramanlığı gören herkes Çanakkale'ye gelme, Çanakkale'yi ziyaret etme ve Çanakkale ruhunu teneffüs etme isteğini kendinde buluyor. Dolayısıyla Çanakkale bizim ortak paydamız, ortak değerimiz. Çanakkale hepimizin. Dolayısıyla biz herkesi Çanakkale'yi ziyaret etmeye, Çanakkale ruhunu burada teneffüs etmeye davet ediyoruz. Çanakkale Türk milletinin ortak değeridir.